Milyarder nişanlısının omzunda kelebek doğum lekesi olmadığını fark edince dehşete düştü. Oysa 5 yıl önce hayatını kurtaran kadının böyle bir doğum lekesi vardı. O anda nişanlısının aslında başka biriyle yer değiştirmiş olabileceğini fark etti. Tam o sırada az önce nişanlısı tarafından cezalandırılan sekreteri çağırdı. Ona yardım ederken kadının omzunda silik bir doğum lekesi gördü. Tam ağzını açıp sormak üzereydi ki şoför gelerek onu böldü. Şoför hastaneden babalık testi sonucunu getirmişti. Bu sonuç nişanlısının yurt dışından getirdiği çocuğun milyarderin çocuğu olduğunu kanıtlayacaktı. Milyarder kafası karışmış bir halde kaldı. O doğum lekesini asla unutamıyordu. O sırada nişanlısı onu bir köşeye çekti ve kendinden emin bir şekilde diğer omzunu gösterdi. Milyarder yıllar önce kendisini kurtaran kadının kim olduğunu nihayet anladı. Nişanlısı planının başarıya ulaştığını düşünürken milyarder annesinden bir telefon aldı. Annesi oğlunun bir evlilik adayı olduğunu öğrenince gelin adayının karakterini sınamak için temizlikçi gibi davranarak şirkete gitmeye karar verdi. O gün milyarderin nişanlısı şirkete gelmişti. Yaşlı kadın yere düşmüş gibi yaptı ve nişanlıya çarptı. Ama kadın onu anında itti. Temizlikçinin kirli olduğunu söyleyerek onu oradan kovdu ve arkasından söylenerek ayrıldı. Bu sahneyi yoldan geçen sekreter gördü. Yaşlı kadına yardım etti ve onu koltuğa oturttu. Sekreterin küçük oğlu da yaşlı kadının yarasını sarmaya yardım etti. Kadın çocuğu görünce oğlunun küçükkenki halini hatırladı. Bu yüzden çocuğun saçından gizlice örnek alarak bir babalık testi yaptırdı. O sırada kadın işi nedeniyle oğluyla birlikte ayrılmak zorunda kaldı. İş çıkışı anne ve oğul koltuğa uzanıp dinleniyorlardı. Tam o sırada milyarder aradı. Kadın hemen dışarı çıktı ve sarhoş halde olan milyarderi evine götürdü. Kazara adamın vücudundaki bir yara izini gördü. O anda 5 yıldır görmedikleri çocuğun biyolojik babasının o olduğunu fark etti.